Üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Şiro var. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Bugün ne oynuyoruz?
Bak babam uyuyor sıra sessizlik.
İyi pizza, güzel pizza oynuyoruz.
İyi pizza, güzel pizza.
Güzel pizza oynuyoruz. Evet, haber yapıyorlar önce. Manşet. Evsiz, evsiz bir adam ay, ayları pizza ile beslendi. Hayvanat bahçesinde görevli adam kapı dışarı etti ama pizzalara el koymadı. Ee, gidelim biz, boş verin. Tamam, bakalım ne başta gelecek. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tabii.
Televizyon.
Hmm.
Dur dur.
Dur dur. Bol soğanlı bir pizza lütfen. Randevum var da. Tabii. Ee, bol soğanlı diyor şimdi. Hamurumuzu.
Ara abi, ara abi.
Soğanımız nerede? Neyse. Biz önce hamurumuzu alalım.
Anne su veriyor.
Ne?
Arkadaşlar hamurumuzu açtık.
Su veriyor.
Şimdi sosumuzu dökelim.
Şişeden ver. Şey, çeşme suyu güzel olur.
Evet arkadaşlar, sosumuzu döküyoruz. Sonra da arkadaşlar bir müşteri ben, bir müşteri de arkadaşlar sen. Sosumuzu döktük. Şimdi mozzarella peynirimizi döküyoruz. Şöyle her yere. Aa, karde, kardeşimiz bol soğanlı dedi.
Dök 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 dök.
Biz de kardeşimize, yani kadına bol soğanlı bir pizza ikram edecekmişiz. Şöyle sucukları dizelim. Güzel. Hı. Siraç, sonra sen müşteriyi ağırlayacaksın. Evet. Böyle şimdi birazcık da şunlardan dökelim.
Anne. Kısa.
Şimdi mantar mantar da dökelim arkadaşlar.
Anne.
Bir dakika arkadaşlar.
Suyum.
Söyle oğlum. Ne?
Siz filmi
Bir dakika arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, yerleştiriyoruz bunları da. Evet. Şimdi soğan mı bu? Yok, bu soğan sanırım. Evet, bu soğan. Soğanlarımızdan bol bol koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü kadın bol soğanlı demişti. Biz de soğanlardan bir sürü sürü, sürü koyuyoruz. Tamam, hazır pizzamız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay, yerleştiremedim.
Zaten birçok kişi demişti ki pizza oyunu oynayın. Ha, bak şu boş yere koyacağım.
E ben de oraya koyuyorum.
Bak şuraya.
Oraya koyuyorum işte.
Oraya koymasın sen. Alayım fırının içine koyayım. <laughs>
Geldi pizzamız.
Verdi verdi. Bu nasıl bir tereyağı? Sütlaç bilinen. Nasıl bir tereyağı?
Şöyle.
Yani arkadaşlar pizza demek o soyadı. Yani soyadı pizzanın. <laughs>
Şöyle kestik. Şimdi kutusuna yerleştireyim.
Şekilli şekilli. <laughs>
Kardeş özür dileriz, al pizzanı ya. Bu sucuk araya karışmış herhalde. E sen demedin ki sucuksuz. Al. Sıra sende. Görünmez, görünmez malzemeli bir pizza istiyorum. Tıpkı benim gibi. Görünmez malzemeli. Espri görünmez malzemeli.
Görünmez malzeme nasıl yapacağız?
Ya sana espri yaptı dedi ya. Heh, tamam al pizza yap. Espri yapmış sana.
Ne diyor? Ne yapacaktım? Bunu süreceğim.
Hı?
Bunu süreceğim.
E, pizza yapmayı bilmiyorsun.
<laughs> Yo.
Sos dök.
Uzun zamandır pizza yapmamışım.
Şimdi mozzarella peynirini dök.
Bu. Yani. Budur.
Hı.
Şekilli yapmak istiyorum da ama müşterinin dediğini yapmak zorundayım. Ve
Sucuklarını yerleştir, ne yapacaksın?
hmm, tamam. Uzak koyacağım. Ben şekilli yapacağım. Direkt. Şu ortasına krallık koyacağım. Tamam. Bitti.
Ama buralar çok sade kaldı. Adam bura, bu pizzalar çok sade kaldı. Bir de şuralar çok sade kaldı. Ne diyor? Görünmez, bir dakika tekrar bakalım. Görünmez malzemeli pi-, pizza istiyorum. Tıpkı benimki. Espri anlayışında görün... Bir dakika. Espri anlayışında görünmez. Sanırım bir peynirli pizza. Bir peynirli pizza. Sucukları kaldırmamız lazım.
Nasıl kaldıracağız?
Biz yanlış okumuşuz sanırım. Dur. Bunu çöpe dökeceğiz maalesef. Çabuk, adam kızmaya başlıyor. Çabuk çabuk hemen pizzanı yap. Ha, çabuk ol. Sucuk koyma içine, direkt peyniri yerleştir. Adam peynirli demiş, biz anlamamışız. Tamam, peyniri yerleştir. Her yerine dök. Adam bol peynirli demiş. Tamam hazır.
Peynir.
Peynir döktün ya. Hemen yolla yolla yolla. Arkadaşım yolla sana ya. Kardeş adam sinirleniyor. Ha doğru ya, unutmuşum.
Koy.
Tamam tamam. Hadi abi sinirlendi.
Kesin.
Gitti ya. Neyse sıra bende. Ah kahretsin.
Jiro.
Bir kaç liram eksik. Sonur, sonur olur mu?
Jiro.
Efendim.
Al katkısı.
Yok. Neyse. Ah kahretsin. Birkaç liram eksik. Sorun olur mu? Olmaz. Deneye, denemeye değerli. İki pizza, bir mantarlı, bir soğanlı, hepsi sıfır dilimli. Bir mantarlı, bir soğanlı. Tabi. Bir mantarlı, bir soğanlı. Hı.
Evet arkadaşlar, videomuzu like atmayı söylemiş miydik Jiro?
Evet, söylememiştik arkadaşlar, videomuza like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar şöyle boş ver.
Bir şey geldi.
Mantarlı soğanlı demişti sanırım. Mantarlı soğanlı. Mantarlarımızı yerleştirelim. Sıfır dilim demiş bu arada. Dilimlemeyeceğiz pizzamızı arkadaşlar. Değil mi Siraç?
Evet.
Şimdi soğanlarımızı.
Yo. Son, son.
Pizzan hazır kardeşim. Biz hemen senin şöyle.
Bye.
Biz arkadaşlar şimdi kadının pizzasını şuraya yerleştirelim.
Arkadaşlar kadın.
Bu ne lan?
<laughs>
Bunun burada ne işi var?
Ben getirdim.
Neyse sen yerine sen geç. Biz bunu koyamıyoruz. Çöpe atacağız bunu mecbur. Çöpe atalım. Neyse adam kadın da hala sinirlenme şeyine gelmemiş. Sıfır dilim sıfır dilim özür. Ne yapacağız şimdi? Siraç bu nasıl gidecek? Bu nasıl gidecek? Heh, tamam güzel. Hiçbir şey kesmedik. Vallahi kadın sorun çıkarırdı bilmiyorum.
Ne diyor?
Ya bunu ben istemiyorum.
İki tane diyor.
İki tane?
He?
Öyle mi dedi?
Hı hı. İki. Mesela birinci yaptım, ikincisi.
Kadın kaç tane istedi acaba?
<laughs>
Kardeşim senin burada bizim burada süremiz var ya. Kardeş müşterilerimiz bekliyor ama yani arkadaşlar kadın birazcık sıkıntılı olma. İki tane ne? Dört tane isteseydin. Ailecek yerdiniz. Sessiz olalım arkadaşlar. Yoksa alt kat geliyor. Tamam yerleştirdim kardeşim yerleştirdim. Arkadaşlar bu arada şu şeye gitsene. Tamam. Yerleştirdim. İkinci pizzayı da koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Heh sonunda.
Gideceğiz.
Bitti. Abi. Al. Halt yeteri kadar peynir yok. Biz çok peynir. Bu sokak geceleri çok ah. Ne?
Gitti.
Bitti.
Bana yemek kalmadı.
Hmm.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Tüm müşterilerimizi üzdük. Hiç başarılı olamadık yani şu an kadar hiç başarılı olamadık.
Bana müşteri kalmadı.
Bütün pizzaları yanlış yaptık.
Ne diyor?
Hmm, neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Paramız.
elli sekiz.
Ama ben
Ha?
ben ben müşterimi yapmadım.
E tamam. Ne olmuş ki? Hepimiz eşit yaptık. Sen de üç tane müşteri aldın, ben de. Eşit oldu. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bu video çok keyifliydi değil mi ya?